Irak ve Suriye'de PKK'ya ölümcül darbeye hazırlanan Türkiye'yi kim istikrarsızlaştırmak istiyor? Türkiye'nin içinde ve Türk askerinin kontrolündeki Elbap, Azez ve Afrin'de yaşananlar gerçekten bir Suriyeli sorunu mu? Yoksa bu öfke Türkiye'yi zaafa uğratmak için pusuda bekleyenler tarafından kullanılarak açıkça Türkiye'yi mi hedef alıyor? Suriyeli hassasiyetinden bahsedenlerin, Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini isteyenlerin, Suriye'nin kuzeyini yani Türkiye sınırını PKK'ya bırakmak isteyenlerin, Türkiye siyasetinde artan PKK etkisine bir itirazları var mı? Demin mecliste 3. parti olmasından rahatsızlık duymayanlar şimdi yeni bir ittifakta mı buluşuyor? Bilmemiz gereken şu: ne işimiz var Suriye'de itirazı Türkiye'nin bölünmesine giden bir yolun başlangıcıdır. Türkiye'nin Suriye'de yıllardır dünyayı karşısına alarak inşa ettiği hakimiyeti yerle bir etmek, Suriye'nin kuzeyini açıkça PKK'ya teslim etmektir. Ve Suriye'de bir PKK devleti kurulması, İsrail askerlerinin üniformalarında taşıdığı o sahte haritaya bir adım daha yaklaşmak demektir.